Hayalinizin önündeki engelleri kaldırmak istiyorsanız, içinde bulunduğunuz zihinsel şart ve koşullarla sınırlanmış olan beyninizdeki eski programı güncellemeniz gerekir. Oturduğunuz yerde gözlerinizi kapatın, hayalinizde kırmızı bir arabaya odaklanın. Ne marka geldiyse aklınıza, dikkatinizi otuz saniye kadar kırmızı arabada tutun. Ardından sağ elinizin baş ve işaret parmak ucunu birbirine değdirip otuz saniye kadar da hayalinizin olmuş halinde kalmaya çalışın. Yani şu an hayaliniz gerçekleşmiş, onu yaşıyor olsanız kendinizi nasıl hissederdiniz? Bu histe kalmaya çalışın. Ardından çalışmayı bitirin. Gün içinde beynimizdeki retiküler aktivasyon sistemi dediğimiz filtreleme sistemi devreye girecek ve etrafınızda bolca kırmızı araba görmeye başlayacaksınız. Onları gördükçe de sağ elinizin baş ve işaret parmak ucunu hatırladığınız sürece otuz saniye kadar birbirine basılı tutun. Ondan sonra olacakları izleyin. Bu ve bu gibi pratik tekniklerle ilgileniyorsanız ayrıca Instagram sayfamızda abonelik sistemimiz var. Her hafta sizlere özel sıra dışı iki videomuz oluyor. Onlara da bu şekilde ulaşabilirsiniz.